Daha bu video çok az olacak. Ee, biraz kat oynayıp hemen çıkacağız. Çünkü bu saati bu saatte video izleyenin yani e, okulu yoktu yani liseyi bitirmişti.
Daha doğrusu, daha doğrusu bu saatte video çekelim.
Ben bu saatte e, bazen gece tayfa yapmak isteyeyim de e, anne annemiz ağzımızı sıçıyor amına koyayım. <coughs> İşte bir
Webcam ister misin? Webcam.
Abicim em, dört bin T L lazım bana.
Beleş.
Şarkı.
Webcam, webcam. Webcam.
Arkadaşlar e, şarkı söylemek yasak. E, yoksa adamlar diye kökten e, on beş bin lira diye oluyorlar. Ben de sizler kalktığımı kendi payınızı kendiniz tutun amına koyayım. Bir video için e, videoda her zaman para alamıyorsunuz, bunu bilin yani. Para kazanıp hemen iki abone, oh hemen iki abone alıp bin lira kazandım yani, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne hadi. Ah shit, damn shit. Um, arkadaşlar abone olanın anasını bacını. Tamam sikildi. Ah be. Hiç çok dedim oğlum. Oy anam öldüm gözlük. Lük. Yap. Artı anime kızı. Kazanan Sünger Bob. Şerif'in katilini yakalamasına yardım et yoksa sen orospu şaka. Yavaş yavaş küfür ediyorum oğlum her zaman ama her zaman bu lazım. Ben bundan korkuyorum abi, direkt şundan gidelim. Gidelim. Abi de ben bu yola ya da arkadaşlar bu arada size göstereyim. Şu hayalet var ya. Hayalet de bu arada şey. Hayalet de şey yapıyor. Hayalet de her yerden geçiyor. Onu bilin. Abi bu hani her zaman yanıma geliyor olabilir ki katil olabilir. Ben yemin olur olmaz kaçayım. Ben Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Abicim karısı annenin. Ya abi ya. Arkadaşlar e, beni çok sinir ediyor. Şimdi annem gelene kadar bir tane oyun oynayacağız. İki dakika zaten almaya koy. Neyse, YouTube'a ihtiyacım ya da yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çünkü gece oldu oğlum. Yarın okul var galiba. Yani benim beynimi sıçayım okul varsa. Ana bir gün pazar lan. Okul yok. Ama yarın direkt ödev time yapmam lazım. Daha ödevimi yapmadım bunu koyayım. Neyse hadi gel. Hadi bye. Niye?